Evet arkadaşlar, şimdi Mustafa Özdemir'in 3. kitabı Sayılar Teorisi kitabının 7. bölümünün 7. başlığındayız. Tahmini çözümden genel çözüme ulaşma. Bu bölümdeki sorularda bir tahmini bir çözüme ulaşacağız ve buradan sonsuz tane çözüme doğru gidilebileceğini göstereceğiz. İlk sorumuz x kare artı y kare eşittir z üzeri 2008 denklemini sağlayan kaç tane pozitif tam sayı üçlüsü vardır? Pozitif tam sayı üçlülerini bulacağız. Şimdi ilk etapta bu ifadeyi aslında biz hani x kare artı y kare, bunu da z üzeri 1004'ün karesi olarak düşünürsek, bu ifadeyi de z üzeri 1004'ün karesi olarak düşünürsek aslında bu ifade x kare artı y kare eşittir z kare formuna benzediğini öngörebiliriz. Bunu gördükten sonra bu ifadeyi x kare artı y kare eşittir z kare formunda bir ifadeye benzetmeye çalışacağız. Yapacağımız bu olacak. Mesela 3'ün karesi eşit artı 4'ün karesi eşittir 5'in karesi en çok bilinenlerden birisi olduğu için böyle düşünelim. Şimdi burada eşitliğin ilk olarak şöyle göstereyim. Tamamını yazdık ama ilk olarak burayı 2008. kuvvet yapabilmek için 5'in karesi zaten vardı bizim elimizde. 5 üzeri 2006 ve k üzeri 2008 ile çarpmamız gerekiyor. Böylece burası 5K'nın 2008. kuvveti olacak. Aynı eşitliğin bu tarafını çarptığımız için eşitliğin sol tarafının içindeki her iki terimi de aynı sayılarla çarpmak durumundayız. Devamında bu ifadeyi 3'ün karesinden 3'ü, 5 üzeri 2006'dan 5 üzeri 1003, k üzeri 2008'den de k üzeri 1004'ü alarak bu ifadenin karesi, yani yukarıdaki ifade bu ifadenin karesidir. Aşağıdaki ifade 4'ün karesinden 4'ü aldık. 5 üzeri 2006'dan 5 üzeri 1003'ü aldık. K üzeri 2008'den K üzeri 1004'ü aldık. Yukarıdaki ifadenin de aşağıdaki ifadenin karesi oldu. Burası zaten konuşmuştuk. 5K'nın karesi oldu. Sonuçta başlangıçta bu eşitlik sağlandığına göre ben eşitliğin her iki tarafını da aynı sayıyla çarptığımda bu eşitlik de sağlanacaktır. Dolayısıyla aslında biz bir çözüme ulaşmış olduk. Eğer şöyle şunu yukarı kaydırayım. Bir geri geleyim. Evet, silelim.
Evet. Baştan bir gidelim. Evet. Şunu da kaydıralım. Yani şu gördüğünüz bu x olacak arkadaşlar. Bu y olacak. Bu da z olacak. Yani x yerine bunu yazdığınızda, y yerine bunu yazdığınızda, z yerine bunu yazdığınızda çözüm olacaktır. Sonuçta biz k cinsinden yazdığımız için k yerine istediğimiz tam sayı değerlerini vererek burada tam sayı sonuçları elde edebiliriz. Mesela k yerine 1 verdiğimizde bir sonuç çıkarken k yerine 2 verdiğimizde başka bir sonuç, 5 verdiğimizde başka bir sonuç, 8 verdiğimizde başka bir sonuç. Yani bu ifadenin sonsuz tane çözümü olduğunu göstermiş olduk. Evet, devam edelim. Şimdi bir sonraki sorumuz x, y, z tam sayıları için, tam sayılar bunlar, yani negatifleri de kullanabilirim. X çarpı y eşit değildir 0, yani x, y, z'den hiçbiri 0 değil. 0 olsaydı çok kolaylaşırdı işim çünkü bir tanesini 0 yapardım. Diğerlerinin arasında x, mesela bunu 0 yapsaydım x karenin z küpü eşit olacağı bir sürü sayı bulurdum. Burada bunu engellemiş. Denklemin sonsuz çözümü olduğunu gösteriniz diyor. Burada da arkadaşlar bu ifadenin önce biz kendimiz bir çözümünü bulacağız. Ki bu çözüm de basit bir çözüm. X yerine 3 verdiğimizde burası 9 yapacak. 9. Y yerine eksi 1 verdiğimizde burası eksi 1 yapacak. 8 yapıyor. O da 2'nin küpü. Yani şu gördüğünüz 3'ü sağlar. Şimdi biz buradan yola çıkarak diğer bütün çözümlerden bir sürü çözüme de, sonsuz çözüme de ulaşmaya çalışacağız. Şimdi x yerine biz hani 3 ama 3k dersek karesini aldığımızda k kareli bir ifade olur. Ama diğer tarafta y üzeri 5 var ve z üzeri 3 var. Yani buradan şu yorumu yapabiliriz. O zaman biz hepsinin kuvvetlerini aynı yapacak şekilde bir değer vermeliyiz. Yani şuradaki k değil de mesela 2, 5 ve 3 30'da birleştiği için k üzeri 15 deseydik karesini aldığımızda k üzeri 30 olurdu. Bunu da k üzeri 30, bunu da k üzeri 30 yapmaya çalışacağız. Öyle bir seçmeliyiz ki k'ların üssü aynı olsun. Yani karesini aldıktan sonra aynı olsun. 5. kuvvetini aldıktan sonra aynı olsun. Ve küpünü aldıktan sonra aynı olsun. Bu nedenle 2, 5 ve 3'ün ekokuna baktığımızda 30 oluyor. Buradan da 3'ün yerine k koymak yerine şuradaki gibi k koymak yerine k üzeri 15 koyuyoruz. Dolayısıyla karesini alınca k üzeri 30 oluyor. Eksi 1'in yanına k koymak yerine gidiyoruz arkadaşlar. K üzeri 6 koyuyoruz. 5. kuvvetini aldığımız için o da k üzeri 30 oluyor. Z'ye de 2 koymak yerine 2 çarpı k üzeri 10 koyuyoruz. Küpünü aldığımızda o da k üzeri 30 olmuş oluyor. Yani gördüğünüz üzere Bunların her biri, her bir k değeri için bu ifade bir çözüm oluyor. Yani k yerine biz burada sonsuz tane değer verebileceğimiz için sonsuz tane de çözüm elde edebiliriz. Devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuzda bu soru arkadaşlar. Bu soruda da bir hani az önceki sorudaki gibi bir çözüm bulalım önce diye düşündüğümüzde x yerine 2 üzeri 5, y yerine 2 üzeri 3, z yerine 2 üzeri 4 verdiğimizde bir çözüm yakalamış oluyoruz. Şimdi biz bunun yanına gene aynı mantıktan 2 üzeri 5'in yanına k yazsak k küplü olacak. Burası k yazsak k üzeri 5'li olacak. Dolayısıyla bunları dengeleyebilmek için gene 5, 3 ve 4'ün ekokuna baktık. 60'ta birleşiyorlar. Öyleyse diyoruz ki az önceki sorudaki gibi 2 üzeri 5'in yerine k üzeri 20, 2 üzeri 3'ün yerine k üzeri 12, 2 üzeri 4'ün yerine k üzeri 15 yazarsak bu sağlayacaktır. Dolayısıyla burada da sonsuz tane sonsuz çözüm var. Herhangi bir k değeri için herhangi bir çözüm elde ediyoruz. Burada iki sorudaki kritik nokta şu: bir tane çözümü kendiniz bulmak zorundasınız. Bunu bulmak da çok zor değil. Az önceki sorudaki çözümü de bulmak zor değil. Az önceki daha kolaydı. Bu biraz daha üzerine düşünmek gerektirebilir. Ama bunu da kolaylıkla aklınıza getirebilirsiniz. Aklınıza getirdikten sonra bu bir tek çözümden sonsuz tane çözüme doğru yürüyoruz. Şimdi yeni başlığımıza geçtik. Diskriminant kullanılarak çözülebilen denklemler. Şimdi sorumuz şu. Yani sorumuzda genelde ikinci dereceden denklem olacak. Ya da üçüncü dereceden bir denklemi biz ikinci dereceden denkleme dönüştüreceğiz. Bundan sonraki sorularda göreceksiniz. İkinci dereceden bir denklem var gördüğünüz gibi. Burada da eşitmiş 101 21 m'ye. Kaç tane nm pozitif tam sayı ikilisi vardır sorumuz. Biz bu soruyu şu hale getiriyoruz. Burada ikinci dereceden denklem elde etmiş oluyoruz. Burada hani ax kare artı bx artı c gibi düşündüğümüzde burada a'mız 1, bx'teki b'miz 3, c'miz de bu oluyor arkadaşlar. Yani biz burada bunun diskriminantını aldığımızda b kare eksi 4ac buna dönüşüyor arkadaşlar. O da işte eksi 11 artı 484 oluyor. Şimdi biz sonuçta tam sayı olmasını istiyoruz çözümlerimizin. N ve M pozitif tam sayı. Dolayısıyla N1 N2 eksi B artı eksi kök delta bölü 2A'dan bu şekilde yazılabilir. Dikkat ederseniz bu ifadenin tam sayı olabilmesi için şu gördüğünüz ifadenin kökten kurtulması gerekiyor. Yani bir tam kare olması gerekiyor.
Tam kare olabilmesi için de burada bir 11 var. Demek ki şurada da bir 11 olmalı. Yani şu kısımda da bir 11 olmalı. Dolayısıyla 11 çarpı 44m eksi 1 tam kare olmalı. Yani 11, burada bir tane 11 olduğu için bir 11 daha olması lazım. 44m eksi 1'i bölmeli ama bölemez. Çok basit çünkü 11 zaten 44m'yi bölüyor. Eğer 44m eksi 1'i de bölüyorsa 1'i de bölmek zorunda ki 1'i bölmediğine göre böyle bir ifade olamaz. Dolayısıyla bunun bir çözümü yoktur arkadaşlar. Yani bu soruda bir çözüm yoktur. Şimdi bu soruya geldik. Bu soruda daha önce çözmüştük bu soruyu. Farklı şekilde önceki bölümlerde hatırlayacaksınız. Orada da söylemiştim ileride bu soruyu bir daha çözeceğiz diye. Şimdi bu soruda x küp eksi y küp eşittir xy artı 61 denklemini sağlayan kaç tane xy pozitif tam sayı ikilisi vardır diyor bize. Bazı şeyle başlayabiliriz. Yani gözlemlerimizle başlayabiliriz. Nedir? Mesela x ve y pozitifse x çarpı y pozitiftir. Üzerine 61 eklediğimizde gene eşitliğin sağ tarafı pozitif olmaya devam edecek. Buradan da eşitliğin sağ tarafı pozitif olduğuna göre sol tarafı da pozitif olması gerekiyor. Yani x küp y küpten büyük olması gerekiyor. Bunlar pozitif tam sayı. O zaman x y'den büyük olması gerekecek. Şimdi buraya dikkat. Üçüncü dereceden bir denklemi ikinci dereceden bir denkleme nasıl dönüştürebileceğimizi bir yöntemidir bu. O halde biz x'i y'nin bir d fazlası, d'de bir pozitif tam sayı olacak şekilde alabiliriz. Sonuçta x y'den daha büyük ve x'e tam sayı. O zaman d de tam sayıdır, pozitif tam sayıdır. Şimdi o zaman artık biz bu denklemde x gördüğümüz yere y artı d yazabiliriz. Yazarsak ne olur? Bakın böyle bir ifadeyle karşılaşırız. X gördüğümüz yere y artı d yazdık. Sonra açtık. Açtıktan sonra arkadaşlar buradaki y küple buradaki y küp birbirini götürdü. Sonra biz bu denklemi y cinsinden ikinci dereceden denkleme düşürdük. Yani ne yaptık? İşte bu y kareyi aldık. Karşıya eksi y kare diye attık. Burada 3dy kare vardı. 3d eksi 1 y kare oldu. Sonra burada 3d kare y vardı. Burada dy vardı. 3d kare eksi d tane y oldu. Sonra işte d küp yerinde durdu. 61'i karşıya eksi 61 diye attık. Ve ifademiz buna dönüşmüş oldu. Şimdi burada bir yorum daha yapacağız. Yapacağımız yorum şu. Y ve D pozitif tam sayı sonuçta biliyoruz. Burada söylemiştik bunu. D'nin pozitif olduğunu. Burada da X ile Y'nin pozitif olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu ifadede D en kötü 1 olsa bile, nerede göstereyim size. Şurada D en kötü 1 olsa bile 3d eksi 1 pozitif olacaktır. Burada da en kötü 1 olsa bile pozitif olacaktır. Büyüklerinin zaten daha büyük olacaktır. İsterseniz bunu d parantezine alıp 3d eksi 1 diye yazabilirsiniz. O zaman zaten burası pozitif. D'ler pozitifti. Burası zaten pozitif olmuş oldu. İşte sonuç 0 çıktı. Bu y'ler de pozitif. Şu gördüğünüz y'ler de pozitif. Yani ilk iki terim tamamen pozitif. Sonuç 0 çıktı. Demek ki burası nedir? Negatiftir. İşte burada bir sıkıştırma yapacağız. Bu iki ifadenin ilk terimi pozitif. Yani d küp eksi 61 0 olmak zorundadır. Sıfırdan küçük olmak zorundadır. Başka çaresi de yoktur. Şimdi şöyle silelim. Yani d küp eksi 61, d küp eksi 61 sıfırdan küçükse d küp 61'den küçüktür. Yani d 1, 2 ya da 3 olabilir arkadaşlar. Burada durumu inceleyeceğiz. D eşittir 1 için denklemde yerine koyduğumuzda hangi denklemde? İşte 3d eksi 1 parantez için 3d eksi 1 y kare artı parantez içinde 3d kare eksi dy artı d küp eksi 61 eşittir 0 denkleminde yerine koyarsak böyle bir ifade geliyor. Bu ifadeyi çözdüğümüzde y ya eksi 6 gelecek şuradan dolayı ya da 5 gelecek ama eksi 6 olamaz çünkü biz pozitif değerler alıyoruz. Y 5 olacak. Y 5 olursa bu sefer x de 6 olacak. D eşittir 2 için denklemimiz bu olacak. Bunun diskriminantı 1160 olacak. Buradan tam sayı çözüm gelmez. Çünkü 1160 bir tam sayının karesi değil, kökten kurtulamayacak. Dolayısıyla tam kare değil, tam sayı çözümü yok. D3 için baktığımızda gene denklemde yerine koyduğumuzda deltası 416 geliyor. Bu da tam kare değil. Dolayısıyla bunun da çözümü olmayacak. Tek çözüm çıkmış olacak. Şimdi az önceki soruya benzer bir soruyla karşı karşıyayız. Nasıl? Üçüncü dereceden bir denklem. Şimdi bunu sağlayan kaç tane tam sayı çifti vardır diyor. Bu ifadeyi x küp artı 9xy artı 127 y küp gene 3. dereceden bir denklem. Gene bunu ikinci dereceden denkleme dönüştürmek için bir yöntemimiz var. Y yerine x artı d ve d elemanıdır z diyebiliriz. Diyeceksiniz ki burada belki y x büyüktür, niye böyle yazıyorsunuz derseniz bu sefer d'yi tam sayı aldım. Yani d <clears throat> negatif de çıkabilir. Negatif çıkarsa y daha büyük olur. X daha büyük olur. Pozitif çıkarsa y daha büyük olur. Dolayısıyla sonuçta bir diğerinden bir tam sayı kadar fazla diyebilirim. Fazlalık negatif de olabilir, pozitif de olabilir.
Devamında burada artık y gördüğüm yere x artı d yazarsam böyle bir denklemle karşılaşmış olurum. Zaman kaybı yapmayalım. Biz açalım bu denklemleri. Daha sonra x küplerin birbirine götüreceğini göreceğiz burada. Dolayısıyla x cinsinden ikinci dereceden bir denklemle karşılaşacağız. Onu da toparlayalım. Evet, x karenin katsayısı bu, x'in katsayısı bu. Sabit terimde 127 eksi d küp eşittir 0 olacak. Sonra bunun hemen diskriminantına baktığımızda diskriminantı böyle çıkacak arkadaşlar. 9 eksi 3d çarpı d küp artı 9d kare eksi 508. Şurası 0, 508 yani burası. Onu güzelce bir yazalım. Mümkün olduğunca. Evet, 508. Bu ifadeyi inceleyelim şimdi. Bu ifadeyi incelediğimizde D 6'dan büyük olduğunda D küp artı 9D kare hani 540'ı çok rahat geçecek. Yani 6'dan büyük değerler için geçecek, sürekli geçecek. Ama D 6'dan büyük değerleri aldığında bu sefer de şurası negatif olacak hep. Burası hep pozitifti. Dolayısıyla delta sıfırdan küçük çıkacak. Yani bunun bir çözümü olmayacak. Yani D 6'ya eşit ya da 6'dan büyük olamaz. Bu durumda şu yorum yapabiliriz. D 5'ten küçük eşittir. Bir de diğer taraftan bakalım. Hani D 3'ten küçük olursa, bunu da farklı bir kalemle yapalım. D 3'ten küçük olursa. Bu sefer burası pozitif olacak. Ama bu sefer de burası negatif olacak. Dolayısıyla D 3'ten küçük de olamayacak. Yani o zaman 5'ten küçük eşit, 3'ten de büyük eşit. Yani D 3, 4 ya da 5 olabilir. Burada 3 tane durum söz konusu olacak. Şimdi bu 3 durumu inceleyelim. Birinci durumda denklemde yerine yazarsak D eşittir 3'ü 127 eksi 27 eşittir 0 olacak ve sağlamayacak. Çünkü 100 0 eşit değildir. 4'ü koyarsak bulduğumuz denklemde, hangi denklemde? 9 eksi 3d x kare 9d eksi 3d kare x artı 127 eksi d küp eşittir 0'da. Yerine yazarsak böyle bir denklem gelecek. Bu denklemi eksi 3'e bölersek x kare artı 4x eksi 21 eşittir 0. Bunun da çözümleri x eşittir 3 ve x eşittir eksi 7'dir. D eşittir 5 için de elde ettiğimiz denklem bu olacak. Bunun da bakarsanız deltasına tam sayı çözümü olmayacak. Dolayısıyla D'yi 4 almıştık. Şöyle diyelim. D'yi 4 almıştık.
X 3 çıkınca x artı d 7 olabilir. Yani 3'e 7. Eksi 7 aldığımızda 4 olunca eksi 7 eksi 3. Yani bu sorunun iki tane çözümü yoktu. Çözümü vardır. Arka arkaya iki tane birbirine benzer soru çözmüş olduk. Şimdi devam edelim bir sonraki sorumuzla. Son sorusu olacak bu bölümün zaten. Böyle bir denklemle karşı karşıyayız. Böyle sorularla karşılaştığımızda başlangıçta bazı yorumlarda yapabiliriz. Bu gözlemler diyelim ya da bunları not olarak alabiliriz. Burada biz bu ifadenin paylarını eşitlersek bu ifade çıkıyor karşımıza. Alttaki ifade çıkıyor. Üstteki ifadelerin hepsi x kare, y kare, z, yani kareli ifadeler pozitif ve sıfır olamazlar. Çünkü şurada gördüğünüz üzere z paydaya gelmiş, y paydaya gelmiş, x paydaya gelmiş. Bunların hiçbiri sıfır olamaz. X çarpı y çarpı z ne olacak arkadaşlar? Mutlaka pozitif olması gerekecek. Çünkü yukarısı hep kare olduğu için pozitif. Sonuç pozitif. Demek ki x çarpı y çarpı z sıfırdan büyük olacak. Bu bizim bir gözlemimiz olarak kenarda dursun. Peki sonra biz hani konumuz bu ikinci dereceden denklemleri dönüştürüp diskriminant yardımıyla çözmek. Bunu nasıl yapacağız? Gördüğünüz gibi buradaki ilk iki terimi x parantezine alacağız. Buraya da y çarpı z bölü çarpı 1 bölü x diye yazacağız. Sonra bu x paydada olduğu için bunu x ile genişleteceğiz. Sonra içler dışlar çarpımı yaptığımızda karşımıza böyle bir denklem gelmiş olacak. Çünkü bu çarpı x buraya 9 bölü 2x oldu, buraya geldi. Şimdi biz bunun artık çözümünün olabilmesi için deltasının sıfırdan büyük olması gerektiğini biliyoruz. Deltasını aldık. Şuradaki y çarpı z ile buradaki y çarpı z birbirini götürdü. Şu ifadeyi karşıya atıp ondan sonra 4'ü çarpım halindeki 4'ü karşıya böl diye attığımızda 81 bölü 16'nın y kare artı z kareden büyük olduğunu görmüş olacağız. Y ile z tam sayı. 81 bölü 16'da 5'ten hafif büyük bir sayı. Demek ki y kare artı z kare 5'ten küçük veya eşit bir sayı. Ancak yani daha önceki bölümlerde de biliyorsunuz. Bakın x, y, z bu soruda x, y, z simetrik dağılmış. Yani yerlerini değiştirmeniz sorunun değişmesine neden olmayacak. O zaman diğer bakış açıları, yani x'i yalnız bırakmak yerine y'yi yalnız bıraksaydık, o zaman da x kare artı z karenin 5'ten küçük olduğunu bulmuş olacaktık. Aynı mantıktan y kare, x kare artı y kare de 5'ten küçük, y kare artı z kare de 5'ten küçük olacak.
Şimdi bu durumda aynı zamanda x çarpı y çarpı z de sıfırdan büyük olduğu bilgisine de sahibiz şuradan. Şimdi bu iki bilgiyi birleştirerek yorumlarımızı yapmaya başlayalım. Burada ne olabilir? Sonuçta 5'ten küçük eşitse sıfırda olmadıklarını biliyorum bu sayıların. Çarpımları yani ya 2, 1, çarpımları ya 2 olacak ya da 1 olacak bunların çarpımları. Yani ya 2, 1, 1 işte bu tarzda olacak ya da 1, 1, 1, eksi 1, eksi 1, 1 gibi olacak. Şimdi onları inceleyelim. X, Y, Z eşittir 1 için sorudaki eşitliğin sağlamayacağı açık. Çünkü sonuçta X, Y, Z 1 ise ya hepsi 1 ya ikisi eksi 1, biri 1. Bunları denklemde yerine koyarsak 9 bölü 2 elde edemeyeceğimiz açık. Zaten hepsi birer tam sayı geliyor her terim. Bunun açık olduğunu gördük. Sonra x çarpı y çarpı z 2 için bakalım. Ne olabilir? X eksi 2 olabilir. X eksi 2 olursa diğer ikisinin çarpımı eksi 1 yapmalı. Ya böyle ya böyle olacak. Aynı mantıktan x 2 ise diğer ikisinin çarpımı gene bu sefer artı 1 olacak. Ya eksi 1 eksi 1 ya da 1'e 1 diye gidecek. Yani x'in 2 ya eksi 2 oluşuna göre 4 tane çözüm var. Aynısını y için de yapabilirdik. Yani x yerine y yazsaydık da 4 çözüm çıkardı. Y yerine z yazsaydık da 4 çözüm çıkardı. Sonuçta toplamda simetrikten dolayı 12 tane çözüm olacaktır. Bu bölümleri de bitirmiş olduk. Bir tane bölümümüz kaldı. 9. bölüm. Onu da yakın zamanda yükleyeceğim. Görüşmek üzere.